Her şeyin arkasında gizli bir yasa, her hareketin ardında görünmez bir güç. Peki ya size evrenin sırlarını çözmenin mümkün olduğunu söylesem? Hazır olun, çünkü şimdi bu sırları ilk çözen efsanenin hikayesine dalıyoruz.
Şöyle bir düşünün. Fırlattığınız bir toptan, gezegenlerin o muazzam yörüngesine kadar her şeyin aslında ustalaşması gereken gizli bir tekniğin parçası olduğunu. İşte bu, o tekniğin ve onu bize öğreten büyük ustanın hikayesi.
Efsanemizin ilk bölümü başlıyor. Bu bölümde evrenin bu gizemli kurallarını ilk deşifre eden o büyük ustayı tanıyacağız.
Ve işte karşınızda Usta Isaac Newton. O bir bilim insanından çok daha fazlasıydı. O, evrenin hareket dilini anlayan ve bunu bizim için üç temel ama inanılmaz güçlü tekniğe dönüştüren gerçek bir senseydi. Tabii ki Newton bu yola tek başına çıkmadı. O, kendinden önceki ustaların, mesela Aristo'nun öğretilerini inceledi, Galileo'nun attığı temellerin üzerine kendi devrim niteliğindeki sistemini inşa etti. Yani bu zaman çizelgesi aslında onun omuzlarında yükseldiği devleri ve kendi devrimini nasıl ateşlediğini bize gösteriyor.
Ve işte ustanın ilk tekniği. Bu evrenin en temel savunma gücü. Adı sarsılmazdır. Kural o kadar basit ki bir nesne onu rahatsız edecek bir dış kuvvet, yani bir nehi saldırı olmadığı sürece mevcut durumunu korur. Duran bir şey durmaya, hareket eden bir şey ise aynı hız ve yönde hareket etmeye devam eder. Bu zırh kelimenin tam anlamıyla delinmezdir, ta ki biri ona vurana kadar.
İşte bakın, tekniğin gücü bu basit karşılaştırmada yatıyor. Solda dış bir etki yokken nesnelerin sarsılmaz zırhlarıyla nasıl korunduğunu görüyorsunuz. Ama sağda tek bir darbenin bu dengeyi nasıl bozup yepyeni bir hareket başlattığını. İşte bu kadar net ve bu kadar güçlü.
Şimdi geldik Newton'un en ünlü, en efsanevi tekniğine. Bu evrenin gücünü ve etkisini hesaplamanın anahtarı. Karşınızda güç formülü.
İşte o meşhur kod. F eşittir M çarpı A. Sadece 3 harf değil mi? Ama içinde bütün bir evrenin hareket sırrını barındırıyor. Bu formül, bir gücün bir nesneyi nasıl harekete geçeceğini size kusursuz bir şekilde anlatır.
Hadi gelin, bu kodu birlikte deşifre edelim. F, uyguladığınız saldırının gücü. M, nesnenin bu saldırıya karşı gösterdiği doğal direnci, yani kütlesi. Ve A, işte o da bu etkileşimin sonucunda ortaya çıkan hareket değişimi, yani ivme. Daha basit bir dille, ne kadar güçlü vurursanız o kadar hızlı hareket eder.
Bu yasanın mutlak doğruluğunu kanıtlayan efsanevi bir an var. Apollo 15 astronotlarının Ay'da yaptığı o meşhur deney. İşte bu deney, ikinci tekniğin ne kadar kusursuz çalıştığının en büyük göstergesi olacaktı. Arenamız ay yüzeyiydi. Meydan okuma ise çok basitti. Hava direnci olmayacak. Ve sonuç inanılmazdı. Hava direnci gibi bir dış etken olmayınca yer çekimi hem çekice hem de tüye kütlelerinden bağımsız olarak aynı ivmeyi kazandırdı. İkisi de ay yüzeyine aynı anda düştü. İşte bu güç formülünün kusursuz bir gösterisiydi.
Ve geldik son tekniğe. Bu denge ve anlık sonuç ilkesi. Her aksiyonun bir reaksiyonu vardır. İşte karşınızda mutlak karşı hamle.
Bu, evrenin adaletidir adeta. Evrende asla tek taraflı bir darbe yoktur. Bir yere ne kadar kuvvet uygularsanız, bilin ki o yerde size tam olarak aynı kuvvetle karşılık verir. Bu karşı hamleyi aslında her yerde görüyoruz. Mesela birbirini iten patenciler. İkisi de eşit kuvvetle zıt yönlere savrulur. Ya da ateşlenen bir tüfek. Mermiyi ileri iterken omzunuzda güçlü bir şekilde geri teper. Ve tabii ki roketler. Gazı aşağı püskürterek kendilerini yukarı fırlatırlar. Hepsi bu mutlak denge yasası sayesinde mümkün oluyor.
Peki, Usta Newton'un bu üç büyük tekniği bize ne bıraktı? Onun mirası, bugün bile etrafımızdaki dünyayı anlamamızı sağlayan temel bir anahtar.
Ve şurası çok önemli. Bir arabanın ani fren yapmasından, gezegenlerin güneş etrafındaki o kusursuz dansına kadar her şey, ama aklınıza gelebilecek her şey bu üç basit yasayla açıklanabilir. Onlar adeta evrenin işletim sistemi gibidir. Sadece üç. Evet, yanlış duymadınız. Gördüğümüz bütün bu evreni yöneten temel kurallar bu kadar basit ve bu kadar zarif. Newton bize evrenin en temel kodunu üç satırda vermiş oldu.
Newton bize evrenin temel dövüş sanatını öğretti, evet. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Ondan sonra gelen Einstein ve kuantum fiziği gibi yeni ustalar bu sanatın çok daha derin, çok daha gizemli seviyelerini keşfettiler. Peki sizce çözülmeyi bekleyen bir sonraki büyük sır ne olabilir?